Harrem, Nilhan Sultan'la Pür İhtimam'ı sunar.
Bugün istedim ki bayramlarımızı konuşalım. Osmanlı'da bayramın geldiği habercisi top atışlarıyla duyulurdu elbet. Ayı gözlemlerlerdi. Hanımefendiler buradalar mı? Nedir kadınların tuz hakkı? Ecdadımız herkesin hakkını tek tek düşünmüşler. Kayınvalideler gelinlerine harçlık verirdi. Şahsen ben hala harçlığımı alıyorum, hediyemi alıyorum. Bu güzel geleneği biz ailemizin içerisinde de yaşatıyoruz. Büyüklerimiz nelere dikkat ederdi bu bayram harçlığını bize takdim ederken? Bayramlar sevinç günleridir. Dinimiz bu günlerde güzel yemeği, güzel giyinmeyi, neşeli olmayı bizlere tavsiye etmiştir. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti üzerimize olsun. Nilhan Sultan'la Pür İhtimam'a hoş geldiniz. Ramazan-ı Şerif bayramımızın ikinci gününden hepinize sevgiler, selamlar. Bugün istedim ki bayramlarımızı konuşalım. Bayramlar Osmanlı toplumunda özellikle adab-ı muaşeretin en güzel yaşandığı örneklerden bir tanesi. Neler yaparız bayramlarda? Büyüklerin ellerini öpmeye gideriz, harçlıklar verilir, birçok geleneğimizi yad ederiz. Osmanlı'da da adab-ı muaşeretin en üst noktada yaşandığı günlerden bir tanesi bayramlar. Bayramlar sevinç günleridir. Dinimiz bu günlerde güzel yemeği, güzel giyinmeyi, neşeli olmayı bizlere tavsiye etmiştir. İslamiyet'te iki bayramımız vardır. Ramazan bayramından bahsedecek olursak tüm İslam coğrafyasında İdül Fıtır olarak anılır. İd bayram demektir. Fıtır da bizim verdiğimiz fitrelerin kökünü oluşturur. Bu bayramda tatlı yemek sünnet olduğu için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı gibi Türkler bu bayrama aynı zamanda şeker bayramı da demiştir. Bayramlarla ilgili bizim deyimlerimiz vardır bilirsiniz. Eğlenceli zamanlara bayram havası, eşi dostu nadir ziyaret edenlere bayram ağası denirdi. Zevksiz giyinen erkeklere bayram koçu, seyrek yapılan işlerde de bayramdan bayrama diye tabirlerimiz vardır bizim. Osmanlı'da bayramın geldiği habercisi top atışlarıyla duyulurdu elbet. Ayı gözlemlerlerdi ve top atışlarıyla duyurulan bayramlar büyük bir sevinç içerisinde geçerdi. Mehteranlar olurdu, daha sonrasında mehteran sonrasında Mızıkayı Hümayunlar olurdu. Sarayda da halkın içerisinde de bayramlar büyük bir özveriyle kutlanırdı. Eş, dost, büyükler ziyaret edilir, küçüklere hediyeler verilir ve bugün bir sevinç yaşanırdı. Saraydaki bayramlaşma Fatih Kanunnamesi döneminde yazılmıştır. Nasıl bayramlaşacağı.
Fatih Sultan Mehmet döneminden süregelen gelenek hiçbir şekilde değişmemiştir. Padişah sabah namazında bütün saray halkıyla beraber uyanır ve sabah namazını Hırka-i Saadet mekanında kılar. Yani Kutsal Emanetler bölümünde Hırka-i Saadet çıkartılır, üzerindeki destimal padişah tarafından öpülüp tekrar yerine konur ve sonrasında büyük bir cemaatle Hırka-i Saadet dairesinde padişah namazını kılar ve sonrasında devlet adamları ile birlikte bayramlaşma merasimi gerçekleştirilir. Saray içerisinde elbette ki padişah resmi üniformasını giyer bu esnada. Akabinde bu bayramlaşma töreni bittikten sonra ailesiyle bayramlaşma töreni başlar padişahın. En başında da söylediğimiz gibi peki nedir Osmanlı'dan, bu büyük medeniyetten bugüne taşıyacağımız güzel hasletler nelerdir? Birincisine gelelim. Hanımefendiler buradalar mı? Kadınların tuz hakkı. Belki sosyal medyada bu aralar duymuşsunuzdur. Çünkü geçmişi yad ediyoruz artık, oradan beslenmeye başladık elhamdülillah. Nedir kadınların tuz hakkı? Ramazan ayı boyunca beyefendilerin, ev ahalisinin yemeğini yapan hanımların bir hakkını gözetmişler aslına bakarsanız. Çünkü yemeklerin tadına bakmadan sadece sevgisiyle yaparak aslında tahminen bir tahminde bulunarak o güzel yemekleri masanıza koyduğu için hanımefendiler, beyefendilerden de şöyle bir ricamız var. Bayramın birinci günü hanımefendilere güzel bir hediye almanızı istiyoruz. Elbette ki dengede kalın ve bütçeleri zorlamayın, itidalde kalmak gerekiyor. Lakin hanımın da bu Ramazan ayı boyunca vermiş olduğu emekleri görmezden gelmeden güzel bir hediye vermek kadınların tuz hakkıdır. Bu da geçmişimize ait bir gelenektir. Peki Ramazan ayı boyunca ben geçmişte de bundan bahsetmiştim. Çocukların ip toplama adeti. Çocuklar her tuttukları oruç için eşit parçalarda bir ip alırlar ailelerinden ve Ramazan'ın sonunda artık bayrama erişildiği vakit o ipleri birbirine bağlarlar ve hangi çocuğun ipi daha uzunsa aslında orucu daha fazla tutan çocuk ailenin en büyüğü tarafından ödüllendirilir. Bu ödül ne olur? Elbette ki çocuğu öncelikle bu oruçlarını tutabildiği için öncelikle bir tebrik, sonrasında bir hediye, elbette ki bir harçlık olabilir. Maksat burada çocuğu teşvik etmektir. Eskiler, ecdadımız herkesin hakkını tek tek düşünmüşler. İnanın çamaşır hakkı diye bir hak var Osmanlı döneminde. Nedir bu? Şimdi elbette ki çamaşır makinelerimiz var, bir tuşa basıyoruz, yıkanıyor hepsi pırıl pırıl. Lakin eskiden öyle değildi. Evde bulunan yardımcıların yapmış olduğu işler, çamaşırları yıkaması, bunların her birine bayramdan önce sevinmesi için belirli gönül alma paraları ödenirdi. Çamaşır hakkı, işte hamamcılara hamam hakkı, Gibi ücretler ödenirdi. Bu böyle bir gönül alma olarak görebilirsiniz. Belki sizlerin de evlerinizde yardımcıları olabilir. Bayram öncesi sizler de belki gönüllerini almak istersiniz diye bu güzel geleneği de hatırlatmak istedim. Osmanlı'da belki duymuşsunuzdur, Ramazan'da baklava alayları vardır ve Yeniçerilere dağıtılan baklavalar, tatlılar vardır. Nedir? Sarayda Ramazan boyunca çalışan aşçıların da hakkını vermek için hem tatlılar dağıtılırdı hem de orduya, Yeniçerilere baklavalar dağıtılırdı. Aslında maksat bayram öncesi herkesin yüzünü güldürmek, herkesi sevindirmek. Şimdi en dikkat çekecek konuya geldik. Kayınvalideler ve gelinler arasındaki bir münasebet. Çünkü kayınvalideler gelinlerine harçlık verirdi. Belki bu geleneği sürdüreniniz vardır diye düşünüyorum. Şahsen ben hala harçlığımı alıyorum, hediyemi alıyorum. Çünkü bu güzel geleneği biz ailemizin içerisinde de yaşatıyoruz. Eskiler bilir ki muhakkak bu geleneği yaşatıyorlardır diye düşünüyorum. Osmanlı zamanında da kayınvalideler gelinlerine bayram günü bir hediye, bir bohça olabilir veya bir harçlık olabilir. Gelinlerini bundan mahrum bırakmıyorlardı. Nedir? İlk defa bu aileye girmiş ve sen de benim bir evladımsın mesajını vermek burada asıl olan. Bu tür gelenekler Osmanlı toplumu içerisinde kadınların, çocukların, çalıştırdığımız işçilerin, elemanlarımızın fark edilmesi için, onların da çok çok değerli olduğunu vurgulamak için sürdürülmüş Osmanlı zamanında. Belki bizler de bugüne taşımak isteriz. Ben ailemden gördüğüm bir güzelliği de sizlerle paylaşmak istiyorum. Elbette ki çocukken biz de bayram harçlığı aldık. Büyüklerimiz nelere dikkat ederdi bu bayram harçlığını bize takdim ederken, bundan biraz bahsetmek istiyorum. Dedemi hatırlıyorum ve hala aynı şekilde beyaz bir mendili vardır ve herkese birer tane olacak şekilde o beyaz mendilin içine o paranın, harçlığın miktarı görünmeyecek şekilde yerleştirir ve öncesinde çocuğu yanına alır. Aslında tuttuğu oruçla, tutabildiği oruçla, eğer hiç tutamadıysa o Ramazan'da neden tutması gerektiğini anlatır. 2-3 orucunu tuttuysa, o oruçta yükümlü değilse, denediyse bunu takdir eder. Hiç niye diğerlerini tutmadın demek bir çözüm değildir, doğru bir yöntem de değildir. Tuttuğu kadarını, oruçla yükümlü olmayan çocuk tuttuğu kadarı için tebrik almalıdır büyüğünden. Bu çok önemli bir ayrıntıdır. Yani önce aslında harçlığı vermeden önce ufak bir muhabbet, ufak bir motivasyon konuşması, çocuğun o ayı güzel geçirdiğiyle ilgili ve gelecek Ramazanlarda nasıl yaşamasıyla ilgili aslında güzel bir anı bırakmış olursunuz çocuğa. Sonrasında kimseye göstermeden mendilin içerisine Parayı koyar ve çocuğun da kimseye göstermesini istemez. Böyle ulu, ulu orta paralar sayılmaz. Bu tür şeylere dikkat ederdik bizler. Belki sizler de uygulamak istersiniz. Unutmayalım ki bir yanımızda buruk, bir yanımızda mahzun. Çünkü bayram demek sevincin paylaşıldığı, sofraların bereketlendiği, kucakların açıldığı bir gün demektir. Bayram yetimin başını okşamak, mazlumu gözetmek, dargınları barıştırmak, gönülleri bir araya getirmektir. Ancak bu bayram bizler için sadece bir sevinç günü değil, aynı zamanda bir vicdan muhasebesi ve bir şuur yenileme günü olmalıdır. Gazze'de bombalar altında bayram sabahına uyanan çocuklarımız var. Ellerini öpmeye gidecek büyükleri olmayan, bayram sofrasına oturacak ailesi kalmayan yetimlerimiz var. Bayramlık yerine kefene sarılan, şeker yerine acıyı tadan, harçlık yerine zulmün soğuk yüzünü gören mazlumlar var. Bu bayram onların çığlıklarının bizim vicdanımızda yankılanmadığı bir bayram olmamalıdır. Bayram bir yönüyle şükürdür ama bu şükür sadece elimizdekine kanaat etmek değil, eksik olanı tamamlamak, yıkılanı inşa etmek, mahzun olanı sevindirmekle anlam kazanır. Gazze için şükretmek, dua etmekle, unutmayarak, unutturmayarak, haksızlığın karşısında dimdik durmakla mümkündür. Bugün biz bayram sofralarına oturduğumuzda onların boş masalarını hatırlayarak lütfen yemeklerimizi yiyelim. Çocuklarımıza bayram hediyesi verirken yetimlerinin de hakkı olduğunu onlara unutmayalım ve unutturmayalım. Sevdiklerimize sarıldığımızda kardeşlerimizle kanlı ayrılan ellerimizi lütfen hatırlayalım. Çünkü bayram sadece gülmek demek değildir. Bayram gözyaşını silmek, zulmü durdurmak, adaleti haykırmak ve kardeşliğin hakkını vermektir. Eğer bunu yapabilirsek Gazze'ye uzanan elimizle, Filistin'in mazlumlarına açılan gönüllerimizle gerçek bir bayramı yaşayabiliriz. Bu bayram zaferin ve özgürlüğün müjdecisi olsun. Gazze'ye ve Kudüs'e, tüm mazlum coğrafyalara adil bir dünyanın habercisi olsun inşallah. Ve unutmayalım, biz ancak kardeşlerimizin acısını hissettiğimizde gerçek bayramı yaşayabileceğiz. Tüm İslam aleminin bayramını tekrar kutluyorum. Selametle kalın.
Harrem, Nilhan Sultan'la Pür İhtimam'ı sundu.